Bir, tansiyon hastasınız, ileri yaş hastasınız ya da kan sulandırıcı kullanıyorsunuz. Sakın burnunuzu karıştırmayın. Sakın hani o çöple karıştırıyorlar ya, sakın. İki, püskürme hareketi, özellikle namaz kılan, abdest kılan, alan insanlarda püskürmeyle yaparlar.
Böyle bir aşırı bir şey var değil mi? Hatta hep, evet.
İşte orada travma olur. Bir de yüksek tansiyon olan hastalarda bu çok tehlikeli. Neden? Çünkü kanar. Ben öyle çok hasta biliyorum. Gece yarısı acile gidip işte hocam burnuma tampon diktiler, hocam burnumu yaktılar ama geçmiyor. Sebebi bu. Çünkü bu insanlar tansiyon ilaçlarını düzenli almamışlardır. Kan sulandırıcı da alıyorlar. Bir de üstüne travma, kanamaları durmuyor. Şimdi burada akciğer, bu pıhtı normal. Hani suyu nasıl genzimize kaçırırız? Kanı genzine kaçırdığı için bu pıhtılar oluşmuş. Esas soru şu.
Evet.
Akciğer damarına pıhtı kaçarsa ne olur? Akciğer damarına pıhtı normal bacaktaki toplar damardaki kirli kan biliyorsun temizlenmek için akciğere gider. O pıhtı akciğere atar. Bu kadar büyük pıhtı olabilir mi? Olur. Olursa hasta ölür maalesef.
Ne kadar hocam onun büyüklüğü bilmiyoruz.
Bayağı büyük. Yani şimdi bakın akciğer embolisi hastane ölümlerinin %10'udur.
Bir de
Ne demek bu? Sessiz ölüm deriz. Hocam babam hık dedi gitti. Niye gitti? Akciğerine pıhtı atmış.
Pıhtı.
Bu sizin gösterdiğiniz pıhtı normal yutmuş, akciğerine kaçırmış, boruya kaçırmış. Benim kastım damarların içindeki pıhtı. O çok daha tehlikeli, daha ölümcül. Bunun tehlikesine hasta yaşlı olduğu için ve balgamını atamadığı için, bunu atamadığı için sonuç nefes darlığına giriyor ve entübe ediliyor haklı olarak. Çünkü oksijen gitmiyor.
Ama burun kanamasıyla kendisini gösteriyor. Mesela eğer gitmemesi gereken bir yere doğru o pıhtı gittiyse hasta bir şey hissetmez mi? Sadece burun kanaması şikayeti, 2 gün burnu kanıyor ve adamı hastaneye kaldırıyorlar ve entübe ediyorlar mesela.
Hasta muhtemelen düşkün bir hasta, ileri yaş hastası, belki felçli bir hasta, belki yutma refleksi kötü bir hasta.
Ha, ileri yaşta anlaşılamadı. 80 yaşındaymış.
Yani muhtemelen onlar, yoksa sağlıklı bir insanın genzine şu kadarcık su kaçsa öksürüp onu dışarı atarsın.
Tabii, tabii. O demek ki o bir şekilde sonu kaybetmiş birisiymiş.
O yetisini kaybetmiş. Evet.
Peki pıhtı riskinin erken teşhisinden birazcık bahsedelim. Damarlardaki pıhtı ve plak oluşumlarını anlayabileceğimiz bir kan testi var mı? Bilgi ekranımız gelecek. Bu noktada hocamız üzerine isterseniz anlatsın bize. Neler yaptırmak lazım? Ailede böyle bir risk varsa hocam özellikle.
Şimdi bir kere şunu mutlaka sormalıyız. Bazı doktor arkadaşlar işte damarlarda gen yapısı önemli değildir diyor. Hayır, çok önemli. Biz her hastaya şu soruyu sorarız. Ailenizde erken yaşta ani ölüm var mı? Sebepsiz birden hık dedi gitti. İki, inme var mı erken yaşta? Bunlar çok önemli şeyler.
Hocam babam bir gün 20'li yaşlardayken birden bacağı şişmiş. Sonra nefes darlığı ve hastayı kaybettik. Derin ven trombozu oluyor.
Hı hı.
Sonra o akciğerine kaçıyor. İşte o dediğim hadise, maalesef hastayı kaybediyoruz.
Kaybediyorsun.
Böyle bir hikayesi olan insanlara biz mutlaka genetik test yapmak zorundayız. Nedir o? Faktör 5 Leiden denen bir genetik test var. Onun profili var. Bazı altyapıları var. Onların hepsine bakıyoruz. Heterozigot yani taşıyıcı olabiliyor ya da homozigot tam hasta oluyor. Bu insanlara ben mesela bana pıhtılaşmayla gelen bir hastada ben bunları mutlaka araştırırım. Velev ki çıktı. Taşıyıcı ya da hasta. Bak kardeşim seni artık biliyor. Çünkü bu hastalara biz kan sulandırıcı başlarız Çağla. Peki bu kan sulandırıcı kaç ay vereceğiz? 6 ay mı? 3 ay mı? 1 yıl mı?
Hayatı boyunca mı?
Genetik test pozitifse hayat boyunca.
Ha.
Bak bu çok önemli. Hani halk tabiriyle söylüyorum, delinin biri kuyuya taş atıyor, 40 akıllı çıkaramıyor.
Koya taşa.
Doktorun biri bir kan sulandırıcı başlıyor. Hasta bana geliyor, ne kadardır kullanıyorsun? Hocam 2 yıldır al. Ya niye alıyorsun? Hani genetik testin? Hocam istemediler. Yaptır gel bakalım, bir bakıyoruz genetik testte bir şey yok. Ya da var.
Ve o kadar uzun süre kullanmasına gerek yoktu belki de.
Bak biz aile yapımıza çok önem veren bir toplumuz. Türk aile yapısı çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
O hastaya ne diyorum biliyor musun? Git çocuklarına da yaptır. Git kardeşlerine de yaptır. Hele genç bir kızın varsa Allah korusun doğum sırasında akciğerine pıhtı atar. Eğer o genetik test pozitifse bak doktorunu uyarsın, şimdiden kan sulandırıcı iğneye başlasın.
Yani gençlerde görülmüyor diye düşünmemek, genimizi, genetiğimizi bilmemiz çok çok önemli.
Hayır. Hayır. Tabii ki, tabii ki.
Kararsız veya hassas plaklar olup olmadığının anlaşılması için yapılan bir SRP testi. Bu SRP testinde görülebiliyor mu? Bir. İkincisi Doppler, bir de tomografik anjiyo muydu hocam? Öyle bir mesela bunlar ne kadar etkili, ne kadar da bir de yenilenmesi lazım.
Sanal anjiyo.
Mesela ben bir kere yaptırmıştım, dediler ki işte damarlarınız şu an hiç problem yok ama bunun geçerliliği 6 ay mesela. 6 ay sonra eğer bir riskiniz varsa tekrarlamalısınız demişti. Doğru mu sizce?
Şimdi tabii ki eğer varsa planınız 6 ay ya da yılda bir doktorunuz ona karar verecek.
Hı hı.
Şimdi bakın şu bir plak.
Şu bir plak, şuradaki plak damarın iç görüntüsünde.
Şimdi sen biraz önce dedin ya, ya hocam bu plak nasıl anlaşılır? Tabii ki ben her yerde söylüyorum, yine söyleyeceğim. Şah damarı ultrasonu 45 yaşından sonra erkeklerde, kadınlarda menopozdan sonra mutlaka check-up programlarına konulmalı.
Doğru.
Bunu mutlaka her yerde söyleyeceğim ve haykıracağım. Çok basit, maliyeti yok, radyasyon almıyorsunuz, herhangi bir ilaç verilmiyor size. Oldukça basit bir ultrasonla bunu çözebiliyorsunuz. Şimdi aynı zamanda hocam peki ben nasıl anlayabilirim? Hani bu ultrasonla siz bunu gördünüz. Tamam.
Diyelim ki şah damarına bakıldı ve bir plak başlangıcı var.
Şimdi bu plak Bir de üstüne yüksek tansiyonunuz var. Bir gün acayip bir tansiyonunuz yükselir, 22 olur. Şu plak ortadan yarılır, yırtılır. Yırtılınca ne olur? Trombosit dediğimiz kan pıhtılaşma hücreleri buraya akın eder. Bir de fibrin denen bir madde gelir, birlikte burada tıkaç yaparlar ve bu damarı tıkarlar. Akut birden tıkanır. Bu kalpte de aynı şey, şah damarında da aynı şey, bacak damarında da aynı şey. Ne olur? Hangi organı eğer besliyorsa bu damar, o organda sıkıntı yaşarız. Bu çok önemli. Şimdi sen SRP dedin.
Evet.
SRP, C reaktif protein aslında bir inflamasyon belirteci.
Hı hı.
Vücudunuzda herhangi bir inflamasyonda bu değer artar. Nedir? Enfeksiyonda artar. İnflamasyonda artar. Romatizmanız ya da romatizmal hastalığınız aktif hale geçince artar. Herhangi bir travmada artar. Herhangi bir büyük ameliyat olduğunuzda artar. Yani her şeyde artabilir. Peki hocam tamam da yani SRP'de her yerde artıyor ama high sensitive SRP, yüksek duyarlılıklı SRP.
Bu yüksekliği evet nasıl bir ilişkisi var? Hı.
İşte biz ne yapıyoruz? Biraz daha acaba kalp hastalığı, damar hastalığı ya da pıhtılaşma eğilimi olan, plağı olan hastaları nasıl tespit edebiliriz? İşte bunları tespit edebiliriz.
Hı hı.
HCRP. Bu çok önemli.
HCRP.
Evet, bu çok önemli. İşte o zaman ne yapıyoruz? Diyoruz ki siz plak oluşturmaya müsaitsiniz. Kalp damar hastası olmaya ya da kalp damar rahatsızlığı, kalp krizi, inme geçirmeye riskiniz var. O yüzden size farklı gözle bakacağız. Ben buradan bir de doğru bilinen yanlışları söyleyeyim. Son zamanlarda çok yaygın bazı hekim arkadaşlarımız haklı olarak diyorlar ki ya kolesterol çok önemli, kolesterol mükemmel.
Lütfen hocam.
Tabii ki çok önemli. Beynimizin nerede 3'te 2'si kolesterol. İşte özellikle cinsel fonksiyonları sürdüren kolesterol. Bir sürü yerde kolesterolü yapı taşı olan, vücudumuzun yapı taşı çok önemli. Ama plak oluşumunda da önemli olduğu gösterilmiş. Bir kere biz eskiden tedavi kılavuzları derdik ki ya önüne gelene kolesterol ilacı yaz, yüksekse yaz. Yok, artık seçiyoruz, seçmece yapıyoruz. Nedir? Stentim var, şekerim var, tansiyonum var. Gel kardeşim kolesterol ilacı yazalım. Hocam plağım var. Bakın bu çok önemli.
Birkaç faktörün birleşmesi gerekiyor değil mi? Öyle hemen.
Bu çok önemli. Bakın plağım var. Plak çok önemli.
Varsa.
Eğer varsa mutlaka kolesterol ilacı bu insanlara başlıyoruz.
Kaç yaşında olursa olsun mu? Benim bugün şah damarımda plak başlangıcı varsa bugün ben kolesterol
Biraz önce yok, sadece öyle düşünme. Senin erken yaşta plak olma olasılığın yok.
Hı hı.
Varsa genetik bir bozukluğun var.
Var.
İşte o zaman hiperlipidemi hastasısın. Yani ailevi metabolizma, kolesterol hastalıkları var. O zaman senin zaten almak zorundasın.
Hı hı. Hı hı.
Ya ve bunu doktorun diyecek. Tabii sen kafana göre almayacaksın.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Bu plak Biraz önce anlattım. Mutlaka doktor kontrolünde olmak zorundasınız. Diğer türlü sıkıntı. Hocam başka türlü nasıl anlaşılır? Evet.
Evet.
Özellikle sanal anjiyo, yani koroner CT anjiyografi, pek çok hastanede tomografi var. İlave birkaç şeyle bunu yapabilirler. Tabii orada radyasyon, böbrek fonksiyon bozukluğu olan insanlarda ne yapacağız? O da büyük bir problem.
Evet, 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 doğru.
İşte onunla ilgili geçen haftalarda sunduğum basit testler var. Onları çok kısa anlatacağım hızlıca. Bakın, kardiyak indeks dediğimiz bir test var.
Tamam, buyurun, buyurun.
İki kol, iki bacaktan basınç ölçeceğiz. Şu indeks damar sertlik derecenizi ve periferik arter hastalığını verir. Bakın ben bir kalp damar cerrahiyim. İki koldan tansiyon ölçmek bir muayene metodu. Ben bunu her yerde anlatıyorum.
İki koldan ölçülmeli.
Evet. Bu genelde pratik hayatta atlanır, önemsenmez ya da bilinmez ya da yoğunluk bahane edilerek yapılmaz. Aslında doğru değil. Normalde bir hastanın mutlaka en azından 3 ayda bir iki koldan tansiyonu ölçeceksiniz. Sebep? Hocam iki kol tansiyon ölçtük. Birisi 110 çıktı, birisi 150 çıktı. Ha, 150 olan doğru. Bir kere o da önemli.
Bir kere yükseğe mi şey alacağız?
Yüksek olanı baz alacağız.
Yüksek olan doğru.
Düşük olan niye düşük? Ya kol damarınızda darlık var, plak var. Biraz önce bahsettiğim şu plak var. Ya da önemli bir şey, ense damarınızdan kolunuza kan çalıyor.
Giden.
Tabii bayılırsınız mesela, anlamazsınız. Ya gencecik adam niye bayıldı anlamadık. Kol damarınız tam tıkalı. Mesela kol damarı tam tıkalı olup kolu gangrene gitmeyen insanlar var. Hepsi öyle oluyor. Sebep? Normalde kol damarından enseden beyinciye giden bir damar var. Vertebral arter deriz biz buna. Eğer kol damarınız baştan tıkalıysa beyinden kan çalar ve kolunuza gelir. O yüzden kolunuz sıcacıktır, toz pembedir, harikadır. Ama arada bayılırsınız. Niye? Çünkü beyincikten kan çalıyor.
Kan çaldığı için.
Hele bir de üstüne şah damar hastalığınız var. Damarlarınız tıkalıysa geçmiş olsun, büyük sıkıntı. Beyin vücudumuzun en önemli organı. Onu korumak zorundayız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.